So many specimens to discover.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz saatte Brawl Stars oynuyoruz. Mega Böcek bir geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben şöyle bir yeni bakalım ne gelmiş. Büyük kutu. Ben bir şöyle bir iyiliği yap yapayım. Şu mobizen götüreyim. Bakın şimdi nasıl hile yapacağım. Şöyle evet, yedi yüz yetmiş yedi aldı. Şimdi arkadaşlar galiba
Hold on to your hats. What is this button?
evet, şimdi açıyoruz. Yok, hiçbir şey çıkmadı. Yalan söylüyorlar. Ben bir kere görmüştüm. Adamlar böyle söyledi, ne yapmış? Mortal Kombat değil, ben şeye gireceğim. Emre kaldırmış mı? Hayır, Emre. Onda Emre. Kulübe katıldım. Bu Bali kimmiş? Aa, bu Lazali olmasın? Durun arkadaşlar, ben şöyle bir kulüp arayacağım. Su, sucuk. Sucuk. Şeyi arayacağım ben. Laz abi. Dur bekle. Laskopa bu olmasın? Yok. Ama adı da doğru da. Ama nasıl? Bu bir bu beni. Yok. Oha, kaç kişi katılmış? Arkadaşlar ben Lazali ar arıyorum. Tomar yedi yüz elli üç. On on seviye. Evet arkadaşlar. Um, yapmış. Bize şöyle bir Aa, galiba kardeşim bir altın mı? Çipinay. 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 Çipinay.
Alanı az karakter varmış. Ben de arkadaşlardan bu arkadaşımız az karakteri var ama söz çıkarmış. Evet arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bir oynayayım. <clears throat> Şöyle biz bir girelim Supercell A D'mize. Kardeş diyor ya. Ve fotoğraf. On bir kart. Ha, Clash of Clans yok mu? Ha, bu Clash of Clans. Bu daha iyi. Evet. Ben şimdi hayır koymuş. Ben bakın arkadaşım hepsini bir seviye yaptım ama kırk üç kupa. Şimdi ben bu ben şimdi Clash of Clans'a geçiyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi büyücü Barley, bu da Barbara Kral Bull. Gördüğünüz gibi büyücü Barley, bakın gördünüz orada. Şöyle bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan ayarlıyorsunuz. Buradan oyunlar seçmek için oyunları, yani istediğiniz şey ayarlar diyorum. Clash of Clans hepsi. Hayda Supercell A D nedir? Ne diyor hizmetlerle. Şimdi arkadaşlar ben şimdi hadi başlayalım. Şöyle biz dükkanda neler varmış. Lan nereye girdim ben? Açık burada. Arkadaşlar ben dükkana gireceğim. Şöyle bir dükkanımıza girelim. Ay çok güzel şeyler varmış. Bunu bekleyeyim ben. Şimdi mesaj yok. Şimdi ben saldır. Şimdi arkadaşlar ben nereden giriyorum? Böyle etkinlikler. Birinci.
Nerede bunlar ya? Bir saniye. Ben şuraya ya bekle bekletmesini diyor. Çok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eşleşme bu. Bizim bu. Şimdi ben şöyle bir Brawl Stars'a bir geçeyim. Anne de Brawl Stars'a geçeyim. Bu Jack daha gelmedi.
Be cool.
Hepsi geldi ama Jack gelmedi tek. Yalan mı söylediler yoksa gelmiş. Arkadaşım şimdi bu videoyu şey diyeceksiniz ya.
One breath, one shot.
Değil mi şöyle hani böyle hani böyle diyorsunuz ya.
That'll teach you. A little strong.
Um, adı neydi? Hani böyle bu Jack geldiği zaman sonra izlemeyin bu videoyu diyeceksiniz ki şey diyeceksiniz, daha geldi ki dedi diyeceksiniz. Demeyin öyle arkadaşlar ya.
Totally legit pirate over here.
Şimdi ben
I got you.
oraya aşağı
Ah, got you good.
Game not over.
Hashtag no filter. Let's go kick some.
bakın
Somebody call for Surge?
parti numaraları. Bu demek ki partiyi çok seviyormuş. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Surge'ün annesi kim? Bex mi yoksa Pam mi? Ben diyorum ki ay siz ne diyorsunuz, yorumlarınızı okuyacağım. Surge'ün annesi kim çıkacak? Ya da babası da kim çıkacak?
Calm down, everyone.
Oo, çok güzel adam.
Be cool.
Oo, neler varmış adam. Oha, alanı çok güzel. Adam nereye gitti? Kulüp yetmiş altı yetmiş beş. Merhaba. Merhaba. Sağ. Az beni al. Az beni alabilir misin? Ne kuzen, kuzenim beni istersen takıma aa, lütfen alır mısın? Küfür yazmamızdan şöyle böyle çekelim.
Ne yazmış burada? Neyse para oyna. Oyna sizce kaç T L? Sağ ol. Benim seni selim Emre Emre bu kulübe katıl. Emre neden uyuyorsun bu kulübe? Bir süre başkan yardımcısı. Ana adam başkan yardımcısı. Bu da başkan, bu da başkan. Emre ve gerizekalılar. Beni başkan. on üç şu an. Şimdi arkadaşlar. Adam işte herkese merhaba arkadaşlar, ben çıkı çakar zamanım organize tam bir yıkıcı piyasada yoktur benim gibi zaten. Çünkü benim hanım çıkı çakar çılkan gider. Evet arkadaşlar şimdi ee, Facebook'a giriş yap diyor. Buradan bana ben nereden göndereceğini biliyor. Yağmur olarak devam et. E-posta, evet bağlandık mı? Oo, adamsın. Şimdi buna da bir bağlanayım. Dur. Arkadaşlar o yüzden haydi haydi sorun çıkabilir yani. Şimdi haydi'ye girelim. Bir Facebook'a bağlanalım. Haydi'ye girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi biz şöyle bir gidelim. Vay çok güzel. Şimdi ayarlar diyorum. Facebook bağlanıyor. Çok kolaymış bağlanmak. Facebook'ta yağmurlara devam et. Evet. Bağlandı. Mesela A D Şimdi Hayda'ya girilmiyor galiba. Ben şöyle bir bombayı. Aa giriliyormuş. Mobil katı girelim. Şimdi buradan da Fix falan. Fakir yok. Aa Google Play giriş. Şimdi nasıl bir şeymiş? Aa, aa, aa. Bunları bir temizleyelim. Evet, Google Play diyoruz. Google.
Evet şimdi arkadaşlar hepsine bağlan. Şimdi başarılı geri açıktı ya. Arkadaşlar her şey, her şey geldi ya. otuz otuz elmasım oldu. Keyfimi çıkarabileceğim artık. Şimdi buradan da ben bağlanayım. Ya.
Be cool.
Şuna bir girelim ayarlar. Aa yapmışız. Tamam. Google, Google. Hazırlayan yardım destek. Şimdi ben arkadaşlar hesabını mı kaybettim? Hesabımı kaybettim. Evet arkadaşlar. Gönderiliyor. Süper hoş geldiniz. Benim adım Kavgis. Hesap hesabımı kayıp Supercell A D. Başka bir seçim yapalım. Kayıp hesabı. Evet. Evet ve kar tekrar tekrar. Arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar böyle konuşacaksınız. Yardım destek falan. Benim hesabımı çaldı. Hadi bay bay, bu kadar diyeceğim.